Stratejik konumuyla büyük öneme sahip olan Kıbrıs, 1489 yılından beri Venediklilerin elindeydi. Girit'le beraber Venediklerin en önemli deniz aşırı topraklarından olan Kıbrıs, Osmanlıların deniz ticareti yaptığı istikametin üzerindeydi. Adanın stratejik öneminin yanı sıra verimli topraklarındaki pamuk ve şeker hasadı da oldukça önemli boyuttaydı. Venedik, Kıbrıs'ın hakimiyeti için her şeyi göze almıştı. Öyle ki ada için Memlüklere yıllık 8.000 düka altın ödüyorlardı. Bu anlaşma Memlüklerin Osmanlı hakimiyetine girmesi sonrasında da devam etmişti. Venedik, ticaret gemilerini ve hacca giden Müslümanları yağmalayan Hristiyan korsanları destekliyordu. 1566'da tahta çıkan Sultan Süleyman'ın oğlu II. Selim'in ilk işi Kıbrıs'ın fethi oldu. Vezir-i Azam Sokollu Mehmet Paşa Kıbrıs'ın fethini zamanlama açısından yanlış buluyordu. Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'nin fetvasıyla Osmanlı ordusu Kıbrıs'ın fethi için harekete geçti. II. Selim'in lalalığını yapan Lala Mustafa Paşa, kara birliklerinin komutanı olarak tayin edildi. Donanmanın başına ise Müezzinzade Ali Paşa getirilmişti. Ali Paşa'nın deniz savaşlarıyla ilgili tecrübesi yoktu. Bu sebeple Ali Paşa'nın yardımcılığına Piyale Paşa verildi. Venedik, Osmanlı'daki hazırlığın farkındaydı. Dönemin savunma ustası Pallavicini Kıbrıs'a getirilerek ada müdafaa açısından hazır hale getirildi. 350 parça gemi ve 60 bin askerden oluşan Osmanlı donanması 3 Temmuz'da direnişle karşılaşmadan adanın güneyinde bulunan Larnaka yakınlarına çıktı ve başkent Lefkoşa'ya doğru ilerlemeye başladı. Venedik adanın her bölgesini savunmak yerine gücünü önemli şehirlerin müdafası için saklamıştı. 22 Temmuz 1570'te Lefkoşa kuşatması başladı. 7 hafta süren kuşatma lağımcıların marifeti sayesinde nihayete erdi ve Lefkoşa düştü. Lefkoşa'nın düşmesiyle Girne Kalesi de herhangi bir direniş göstermeden teslim oldu. Böylece Osmanlı orduları son büyük kale olan Gazi Mağusa'ya gözünü çevirdi. 56 bin ölü veren Venedikliler mental olarak bitkin düşmüştü. Fakat Gazi Mağusa'nın savunması tahminlerin çok üzerine çıktı. Mahiyetinde 8500 asker ve 90 parça top bulunan kale komutanı Marco Antonio Bragadin tam 11 ay boyunca kuşatmaya dayandı. Bu sırada Osmanlı ordusunun mevcudu 200 bin asker ve 145 topa kadar çıkmıştı. Osmanlı orduları şehri kuşatsa da denizden gelen erzak desteğini kesemiyordu. Ordunun içinde bulunduğu durumu gören Vezir-i Azam Sokollu Mehmet Paşa, Venediklilerle uzlaşma zemini aradı ve şehrin teslim edilmesi halinde Gazi Mağusa'da bir Venedik ticaret kolonisinin kalmasına izin vereceklerini söyledi.
Fakat uzun süren kuşatmayla birlikte umudu artan Venedikliler bu teklifi kabul etmedi. 12 Mayıs 1571 günü bütün gücüyle şehri top yağmuruna tutan Osmanlı ordularına 6 Ağustos tarihine kadar dayanabilen Venedikliler teslim oldu. Bu savaşın Osmanlı açısından kayıpları ağırdı. Kuşatma boyunca 50 bine yakın asker şehit olmuştu. Şehre giren Osmanlı, adadaki Hristiyan halkın kalmasına izin verirken Venedikli askerlerin topraklarına dönmesi için süre verdi. Fakat Müslümanlara işkence yaptığı ortaya çıkan kale komutanı Bragadin, Lala Mustafa Paşa'nın emriyle işkence yapılarak öldürüldü. Osmanlı ordularının Kıbrıs alması sonrası ayağa kalkan Katolik dünyası bir Haçlı birliği yaparak İnebahtı'da Osmanlı donanmasına büyük bir mağlubiyet yaşattı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup değerli yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.